Oh, nihayet uyudu.
Niye bu kadar ağladı acaba?
Bir tane öğlen uyudu ya. Çocuk uyumak istemiyor tabii haklı olarak.
Hı. Büşra da erken yattı.
Hı.
Yoruldu galiba bugün.
Yani...
Baş başa kaldık.
Hı. Baş başa zaman geçirme hayalimiz suya düştü galiba.
Çok ağladı, ne yapayım? Kıyamadım.
Bizimle uyumaya da alıştı baksana. Keyfi yerine geldi.
Ya ben çok korkunç bir rüya gördüm. Yanınızda yatabilir miyim?
Kıyamam ben sana.
Gel. Gel bakalım.
Gel ablası gel, gel, gel. Gel ablası gel, gel, gel. Korkma tamam mı? Geçti. Biz buradayız. Hadi kapat gözlerini. Sen haklısın galiba. Bundan sonra hayatımız eskisi gibi olmayacak. Ama böylesi de çok güzel sevgilim.
Kesinlikle.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum. İyi geceler.
İyi geceler.